Çocuklar, öbür gönderdiğim fotoğraf, video biraz silikti. Onun için bu online'da gönderdiğim, grupta gönderdiğim köpeği ters çevirdim ama çocuklar, anasının nikahı hiç öyle kolay değil. Bayağı zor. Hafiften kopişledim. Yani siz bile kopişleyebilirsiniz başlangıçta. Çünkü size doğru bir şekilde nasıl olduğunu anlatmak istiyorum. Şimdi bakın burası, şimdi yapacağınız iş şu. Buradan buraya kadar şöyle bir aksı var. Tamam. Ondan sonra burası var. Nasıl? Şöyle bir aksı var. Tamam. Burada kafa geliyor. Şöyle bir aks. Sonra şöyle bir aks. Bura düz. Sonra bura şöyle yaylı bir aks, değil mi? Burası da şöyle bir aks. Artık bacakları böyle geliyor, böyle geliyor, böyle gidiyor. Bunlar da böyle ve böyle. Bu aksları belirlemem lazım önce. Sonra popo kısmı da böyle geliyor, böyle gidiyor. Sonra tekrar böyle gidiyor şeklinde akslara iyice bakıp sonra böyle baş pittir pittir pittiri pittir yapacağız. Ben bundan öbür videoyu sileceğim büyük olasılıkla. Bunu koyacağım. Çünkü bu çizim, öbürü çok silik bir fotoğraftı. Onu saymayın. Bunu çizeceğim. İnşallah rezil olmam ama rezil olsam da koymam o zaman. Hadi.